Ulan ben hastaneye birini ziyarete gidemez miyim? Hasta olamaz mıyım oğlum? Başım ağrıyamaz mı lan? Ne alakası var?
Artist miyiz biz adam öldürüp fotoğraf çektirelim abi? Kimi vurup poz vermişiz?
Yakışıklı çıkmışsın lan Memati.
Şeytan diyor git bu fotoğrafı çekeni de aşağı at.
Lan ne kilo almışım ya?
Ne alakası var abi? Fotoğrafta öyle çıkıyor.
Sen de fotoğrafçıya taktın ya. Bahane arıyorsun oğlum. Kimler Kuzey Irak'a Türkiye üzerinden uçak savar satıyor? Uyuşturucu trafiğini kimler yönetiyor? Hepsini bir bir açıklayacağım. Tek istediğim aklanmak dediği yazıyordu. Hastaneye niye gittiğini anladım. Ölmeden önce kafayı yemiş oğlum bu Şevko. Mektubu getiren adamının gazetenin otoparkında ölü bulunduğunu, Şevko ile görüşmek üzere verdiği adrese giderken öğrendim. Buluşma mekanı olan hastaneye vardığımda ise çok şey bildiğini ve anlatacağını söyleyen mafya babasının cesediyle karşılaştım. Tam bir dehşet anıydı. Herkes beşinci kattan aşağı atılan Şevko'nun cesedinin başındaydı. En ilginci ise yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Süleyman Çakır ve alemde yeni yeni nam salmaya başlayan emmi lakaplı Duran Şatıroğlu'nun yeğeni Polat Alemdar'ın da olay yerinde bulunmasıydı. Lan Şevko'yu öldüremediğime mi yanayım? İşin üstüme kaldığına mı yanayım? Deli çıkacağım ya.
Tabii ki Şevko'nun öldürüldüğüne çok üzülemeyeceğim. Çünkü konseyden gizli kendi başına iş yaptığına dair duyumlarım var. Gazetedeki haberler de bu duyumları destekliyor. Şevko hiyerarşik olarak sana bağlıydı tombalacı. Önce seni dinlemek isterim.
Öncelikle hepinizden özür dilerim.